Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet Karadağ, Karadağ'daki Kotor Çarşısı'na gireceğiz sizinle. Şöyle göstereyim. Bakınız burada evet, büyük çarşıyla beraberiz. Şöyle gösterdiğiniz gibi içeri giriş yapacağız ve sizlere ortamı tanıtmak istiyorum. Evet, şöyle içeri girdik ve şöyle göster göstereyim size. Bakın işte burada böyle, evet, yukarıları görüyorsunuzdur. Müthiş ve en önemli yerlerden birisi. Böyle ortamı göstereyim. Hepimiz birlikte. Evet, ne kadar iyi olsak da elimde harita var. Bir sorun olmaz. Kay Buralarda dondurmacı gibi yerler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ortamdaki alan burası. Evet. İlk şuradan geçebiliriz. Bakın. Evet. Fazla turist var çevrede. Evet. Şöyle gidelim. Evet. Nelerin olduğunu göstereyim sizlere. Bakın. Şu, şurada restoran gibi yerler var. Bakın. Şuralardan geçebiliriz. Şöyle tanıtayım ortamda. Ara sokaklar var. Şöyle göstereyim sizlere. Buradaki duvar alanları var. Pardon. Evet. Arkadaşlar kalabalık vardı, o yüzden çekilmek zorunda kaldım. Şöyle şuraya dilerseniz şuraya girebiliriz. Bakınız şuradan. Arkadaki yerleri görüyorsunuz. Biraz kalabalık olduğu için o taraftan gitmem, gitmek mecburiyetindeydim. Şöyle bakın üstlere. Yukarıdaki olan binalar var. Burası kilise girişi. Bakın tam olarak şöyle yukarıları çekeyim. Nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle. Dümdüz ilerleyelim. Evet. Yukarıdaki yerlerde olduğu gibi şöyle gösteriyorum size. Kapalı çarşı gibi yerler var. Bu taraftayız. Evet. Nereler olduğunu işte gösterebiliyorum. Bakın. Şöyle. Ara sokaklar var. Şöyle alanlar. Aha. Burayı merak ettim. Evet. Tam olarak şuradan giriş yaptık. Bakın. Çıkmaz sokak. Geri dönüyoruz. Evet. Kalabalıktan bir anda aklım dağıldı. Şöyle gösterdim sizlere de nasıl olduğu hakkında. Bakınız. Şöyle yapayım. Evet. İleride insanları çekmiyor şimdi. Bakın. Şuradaki yerler var.
Burada da bir yol var. Şurayı çekeyim. Buradaki uzun alanları çekmek yanlış. Bakın. Evet. Bu taraftan gel. Evet. Tam olarak burası. Ev, ah. Evler tarihi ve eski. Şöyle görüntülerini göstereyim. Nasıl olduğu görünüyor. Bakın. İşte tam olarak şuradan belli. Giriş bu şekilde görünüyor işte arkadaşlar. Evet. En tarihi görüntüsüyle işte tam olarak buraları aydınlatıyor. Şöyle gidelim. Bakınız burada neler varsa bilmemiz gerek şöyle. Hı. Arkadaki yerleri sizlere gösterdim. Tam olarak böyle. Evet. Şöyle etrafı göstereyim size. Nasıl olduğunu. Çarşılar var arkalarda. Ondan sonra. Evet. Evet. Turistlerin dilini anlamak çok zor. Evet, Avrupa'da hem zaten farklı olduğu için. Şöyle biraz daha gidelim. Evet. Şöyle şu görüntüleri alayım size. İşte tam olarak buradan geçebiliyoruz. Bakın. Evet. Buradaki yüksek yerler, pazar yerleri var. Hı. Evet. Eski kapalı çarşı mekanlara. Şöyle bakın. İşte tam olarak buradan devam ediyoruz. Bakın. Hı. Evet. Burada tarihi kiliseler var. Şöyle şuraya girelim isterseniz. Bakın ne var. Evet. Buradaki yerleri de görüyorsunuz tam olarak. İşte buradan yukarıda harika adımlarla görebiliyorsunuz. Eski kiliseler var. Evet. Şöyle buralar en etkili yerlerden oluşuyor. Bakın. Şurada bir yol mu var? Geçelim. Oh, daha az insan olunca iyi oluyor. Eski yerleri görüyoruz. Bakın. Evet, müthiş geliyor bana da. Nasıl geç, geçtiğimiz hakkında fazla şeyim yok. Dolaşalım, burada neler var. Ayağımıza dikkat. Yollar eski. Bir dakika. Şuradan çık çıkış yapalım. Bir dakika. Evet. Burada yemek restoranları var. Lokantalar. Bir dakika. Lokanta yerleri de olduğu için tam olarak buradan gidiyoruz. Devam edelim. Evet. Giriş yaptığımız yerler olunca şöyle devam edelim. Bakın.
Pardon. Evet, şöyle eğer bakalım neler var. Burası eski bir kilise. Arka, e, burası, buraya utanç evet meydanı deniyor. Utanç meydanı eskiden, evet. E, eskiden suçluların veya diyelim ağır ciddi insanların getirdiği yerleri buraya çıkartıp utandırma gibi olan bir iş var. Şöyle göstereyim size de. Bakın. Tamamen şöyle şu şekilde görüntüler var. Tam olarak böyle bir alandayız. Anladığınız gibi. Şöyle bakalım. Evet, yüksek şekilli binalar. Gezilen yerler içinde burası var. Ara caddeler, mekanlar var. Evet, burası çarşı gibi bir yer. Eski olduğu için yine ilgi, ilgi çekici geliyor bana. Evet, tam olarak böyle işte. Şöyle çekeyim yukarıyı. Bakınız. İşte tam olarak bu şekilde. Çekim yerleri iyi. Yani iyi şekilde ayarladım. Çıkışa az kaldı şu anda. Çıkış yerine yaklaştım. Sizin için de göster. Yes. Evet, şöyle geldik. Bu şekildeydi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. O zaman hoşça kalın.